Merhabalar, ben Emre Bora, Gürsoy Grup Bilgi Teknolojileri Direktörü olarak görev yapmaktayım. Şirket içi toplantılarımızda, etkinliklerimizde genel olarak hep bir e, bağlantı problemleri, şirket içindeki aktarım cihazlarında sorunlar ve iletişimde problemler yaşamaktaydık. Toplantıların en büyük e, sorunu aslında zaman. E, o anda kurgulanmış bir setup oluyor. Bu setup içinde e, farklı problemler çıktıkça o anda müdahale etmek gerçekten zor oluyor. Bu sebepten artık profesyonel bir çözüme arayışına gittik biz. Burada da Huawei'in IdeaHub ürününü keşfettik. Ürünü test edip deneyip baktığımızda hem taşınabilir olması, hem toplantılara bir interaktiflik katması, hem de her türlü cihazı destekleyerek gelen misafirlerimizin de ekranlarını bağlayıp sorunsuz bir şekilde yansıtıp bize sunumlara katkıda bulunması gibi problemleri e, aştıktan sonra cidden bu ürünün doğru bir çözüm olduğunu, profesyonel bir çözüm olduğunu e, tespit ettik, anladık. Biz de bu sebepten dolayı Huawei'in IdeaHub ürününü kullanmaya başladık.
Ben Serdar Kuzyaka, M S K Global Genel Müdürüyüm. Şirketimiz uzun yıllardır sistem entegratörlüğü yapmakta. Bunun yanı sıra birçok ülkede üniversiteler, hastaneler, okullar gibi kurumların I T altyapılarını yapmaktayız. IdeaHub ürünüyle Huawei four Star C S P partneri olmamız sebebiyle tanıştık. IdeaHub lansmanından sonra bu ürünü ürün portföyümüze hızlıca kattık ve müşterilerimize sunmaya başladık. Ürün fonksiyonel olması, hızlı tedariği ve birçok alanda aynı anda kullanılabilmesi sebebiyle bu ürünü müşterilerimize sunmaya karar verdik. Müşterilerimizden gelen talepleri Huawei'nin çip krizinden etkilenmemesinden dolayı birçok projede kullandık ve müşterilerimizden talep yoğunluğu yaşamaktayız.
Merhaba, ben Mert Çınar. Huawei'de IdeaHub Teknik Satış Müdürü olarak görev almaktayım. IdeaHub'ı müşterilerimize yeni nesil iletişim aracı olarak sunuyoruz. M S K Global ile birlikte birden çok IdeaHub projesi gerçekleştirdik. Gürsoy Grup IdeaHub projesi de bunlardan bir tanesi. Gürsoy Grup'un toplantı odalarında yaşadığı sorunlar nedeniyle onlara IdeaHub çözümümüzü tanıttık. Daha sonrasında yaptığımız P O C ile birlikte de IdeaHub ürünümüzü kullanmayı tercih ettiler. IdeaHub üzerinde beş temel özellik bulunmakta. Bunlar akıllı tahta, video konferans özelliği, kablosuz ekran yansıtma, ana ekranı bir reklam duyuru ekranı olarak kullanabilme ve çift işletim sistemi özellikleridir. IdeaHub'ın donanımsal özellikleri arasında dört K dokunmatik bir ekran, dört K kamera, on iki adet sıralı mikrofon ve hoparlörleri bulunmaktadır. Ayaklı bir şekilde veya duvar as-, askı aparatıyla da IdeaHub'ı konumlandırabiliyoruz. Ekran boyutu olarak ise altmış beş inç ve seksen altı inç ekran seçeneklerimiz bulunuyor.
Tahta özelliklerinden bahsedecek olursak, IdeaHub üzerinde dört farklı şekilde yazı yazabiliyoruz. İki tanesi klasik kalem ve fırça modu. Diğer iki tanesi ise yapay zeka destekli otomatik yazı ve şekil düzeltme modu. Yazdığımız yazıları veya şekilleri otomatik olarak bilgisayar fontuna çevirebiliyoruz. Aynı anda akıllı tahtamızı iki kişi kullanabiliyor. Sağda ve solda ekrana farklı şeyler yazıp çizebiliyoruz. Video konferans özelliğinde ise iki adet yapay zeka destekli özelliğimiz bulunmaktadır. Otomatik olarak toplantılar sırasında konuşmacı takibi yapabiliyoruz. Kameramız direkt konuşan kişiye odaklanıp e, onu takip etmekte. Aynı zamanda rakiplerimizde bulunmayan akustik bölme dediğimiz bir özellik de bizde mevcuttur. Toplantılar sırasında alan dışından gelen sesleri tamamen önleyerek karşı tarafa bu sesleri iletmeyi engelliyoruz. IdeaHub ürünümüzde aynı zamanda kablosuz ekran yansıtma özelliğimiz de mevcut. Uygulamamız sayesinde laptopumuzun veya telefonumuzun ekranını IdeaHub'a yansıtabiliyoruz ve IdeaHub'a bu ekranı yansıttıktan sonra kontrolü de IdeaHub üzerinden ele alabiliyoruz. IdeaHub'da çift işletim sistemi bulunmakta. Android ve Windows işletim sistemini biz eş zamanlı olarak kullanabilmekteyiz. Tek tuşla Android'den Windows bölümüne, Windows'tan Android bölümüne geçiş yapabiliyoruz. IdeaHub üzerindeki Windows bölümüne dilediğiniz video konferans uygulamasını yükleyip bu video konferans uygulamaları sayesinde toplantılara katılıp bizim yapay zeka özelliklerimizi kullanabiliyorsunuz.